Ay, ay.
Gitmeyecek misin kahveye?
Çok acıyor kızım, çok. Ne ayakta durabiliyorum, ne oturabiliyorum. Aha, sadece böyle durunca biraz acısı geçiyor. Ha Yaren.
Efendim baba.
Kızım, yarın o nişan alışverişi var. Hayatın anasıyla babası da gelecek.
Ben gitmeyeceğim oraya baba.
Gideceksin kızım, gideceksin.
Gitmeyeceğim baba, gitmeyeceğim. Ne yapacaksınız, öldürecek misiniz? Öldürün. Siz de rahat edin, ben de edeyim artık.
Yaren, uzatma. Bu nişan olacak kızım. Sen ölsen de olacak. Ha.
Ya inanmıyorum baba ya. İnsan biraz olsun kızını düşünmez mi?
Ya kızım, ben ne yapıyorsam senin iyiliğin için yapıyorum kızım ya. Of. Gerçi zamanla anlayacaksın ama.
Seni hiçbir zaman anlamayacağım baba. Hiçbir zaman anlamayacağım seni.
Yaren, uzatma. O alışverişe de gidilecek dedim. Gerisi boş.
İyi, gitsinler. Ben gitmeyeceğim alışverişe.
Bitmez mi bu çile? Geçmez mi kara günler? Açmaz mı çiçekler yeniden? Umudunu yitirme, bu da geçer geçer.
Allah'ım yardım et. Yardım et Allah'ım.
Ne yapıyorsun lan sen bu deli karının elinde?
Yok bir şey ya. Geçiyordum öyle.
Ha? Geçiyordum uğrayayım dedin ha?
Herhalde.
Oğlum sen keriz mi sandın lan dayını? Ne o elindeki?
Yok bir şey.
Aa Neriman abla merhaba.
Ya dayı ya!
Geç şöyle geç.
Ya!
Başımın püsküllü belası Neriman. Sen hayatımda gördüğüm en paçoz, en... Puh! Utanmıyorsun değil mi lan? Bütün bu kıyamet senin başının altından çıktı değil mi?
Ama ne yapayım dayı? Geçen gün o kadın bana bir şeyler söyledi. Anneme küfür etti.
Oğlum ettiyse etti. Allah Allah. Gelir büyüklerine söylersin biz hallederiz yani. Sana mı kaldı bunu? Hadi Neriman'ı anladım. Mahmut'u niye karıştırıyorsun lan işe?
Dayı o sana çok çektirdi. Biraz o çeksin istedim. İkisini kafa kafaya tokuşturdum. Bir taşta iki kuş vurdum.
İyi halt ettin. Oğlum hadi Neriman çekse Mahmut'u kafasından vursa öldürse Allah korusun. Ne olacak o zaman? Hiç düşündün mü? Düşün o zaman biraz. Sen git arkadaşlarınla maytap geç. Çakal. Oğlum bir daha büyüklerin işine karışma lan. Kapış.
Kapış.
Tamam.
Dayım haklı. Mahmut ölse ayvayı yemiştim. Benim bu işi düzeltmem lazım.
Ne bakıyorsun lan sinsi gibi? Adamın asabını bozuyor. Kadın çıkacak burada şimdi gelecek. Rontluyor mu diyecek, ne diyecek, bir de bana iftira atacak ya.